Yine merhaba arkadaşlar. Bugün drone'la çok ilginç bir şey yapacağım. Yarış drone'uyla şu gördüğünüz iki tane canavar bataryayla birazdan onları dolduracağım ve sürpriz olarak şu yastığı, görmüş olduğunuz yastığı ve farklı bir şeyleri kaldırmayı deneyeceğim. Çünkü ben bu drone'un çok güçlü olduğunu inanıyorum. Şu yastık ağırlığını ölçemiyorum ama 1 kilodan fazla vardır diye düşünüyorum. Evet. Limitleri zorlayacağız. Öncelikle şu dağınıklığımı biraz toplamam lazım. Eğer yarış drone'u yapmak istiyorsanız, böyle bir şey aklınızda varsa gerçekten aşırı derecede keyif veren bir alet. Hele hele uçuş gözlüğü, yani FP gözlüğünüz varsa ki böyle bir şeyle uçmayı düşünüyorsanız çok çok güzel bir şey. Çok çok güzel bir duygu. Neden diyeyim size? Gözlüğü gözünüze taktığınız zaman direkt olarak şurada gördüğünüz küçük kameradan görmeye başlıyorsunuz. Yani bu küçük kamera gözlüğünüze o görüntüyü, yani şu boyuttan, bu açıdan size görüntü sağlıyor. Yani siz kendinizi drone yerine koyuyorsunuz. Yere koyduğunuz zaman sanki yerdeymişsiniz gibi hissediyor. Hissine kapılıyorsunuz. Uçuş yaptığınız zaman özellikle ben şu pervaneleri kameranın açısına girsin istiyorum. Çünkü bunlar bana düzgünlüğünü gösteriyor. Hani pervaneler bu şekilde dönüyorsa ikisi, drone'um sabit olarak gözüküyor diyor. O şekilde anlıyorum. Hani çapraz olduğum zaman çapraz oluyorum şu şekilde. Hani gayet de güzel, başarılı bir aletler. Ben buna nasıl başladım? Ben bunu nasıl yaptım? Ben bunu neden yaptım? Size şöyle kısa bilgi vereyim. Uçan cihazlara, yani helikopterdi, drone'du, bunlara çok merakım vardı. <clears throat> Çin'den aldığım bir drone. Yani yaklaşık nasıl diyeyim size, 200 TL civarında bir para verdim. Çin'den aldım. Hani bir de bir aydan fazla bir süre de bekledim. Drone geldi. Kazak Gölü'ne gittik uçurmaya. Uçurdum. Telefondan, kumandası yok. Telefondan kontrol. İyi güzel uçuyor. Yani maksimum böyle bir 15 metre kadar falan yukarıya çıktı. Ondan sonra drone sapıtmaya başladı. Rüzgar aldı götürüyor. Aşağıya indiriyorum. Güç kesiyorum falan. Kumlu bir yere indi. Topraklı. Motorunun içerisine, işte pervanelerin dişlilerinin arasına topraklar girdi. Temizledim. İkinci bataryayı uçurmaya çalıştım. Sol arka, yani şunu söyleyeyim size. Şu arızalanmış motoru. Hoppala dedim, şimdi oldu mu? Neyse, tamir etmeye çalıştım. Çok hassas bir alet olduğu için tamiri olmadı. Ve satıcıyla irtibata geçtim. Satıcıya dedim böyle böyle tek uçuşta hemen dedim pert oldu. Sağ olsun o da bana Çinli arkadaş anlayış gösterdi. Ve yeni bir kol gönderdi bana. Komple şöyle bir kol gönderdi motoruyla birlikte. Ondan sonra onu taktım. Tamam, normale döndü, uçmaya başladı. Ondan sonra dedim ben bunu <laughs> satayım. Yerine dedim yarış drone'u toplayayım. Yarış drone'da Gökhan Bora abimiz var. Ondan gördüm. Neyse, bir site açtı kendisine. Drone yap diye. Droneyap.com. Önce YouTube sayfasından izledim. Nasıl yapılır, hangi parçalar kullanılır. Ondan sonra hangi parçalar nereye yapılır. Aslında çok çok basit geldi bana. Şöyle uçuş kontrol kartının üzerinden göstereyim ben size. Şimdi şu kartımız, şöyle bahsedeyim. Şu görmüş olduğunuz yerlere motor sinyalleri, yani ESC sinyalleri, sinyal kabloları bağlanıyor. Şuraya kameranın video vericisinin bağlantıları. Şuraya da kameranın verici bağlantıları, alıcı verici. Uçuş kontrol kartı üzerinden yapılıyor. Başka neyini anlatayım size? Şunları söyleyeyim. ESC1, ESC2, ESC3, ESC4 sinyal kabloları. İşte ESC'lerin artıları, eksileri.
Yanlış hatırlamıyorsun. Bayağıdır kullanmıyorum çünkü. Deyimini falan yapmıyorum. Şu kısma GPS bağlanıyor. Ondan sonra kontrol kartının uçuş kontrol kartının bataryadaki hücrelerini söylüyor. Ne kadar voltaj kaldı, ne kadar amper çekiyor ESC'ler, bunları söylüyor. Şu kısımdan USB bağlantısı. Buradan uçuş kontrol kartınızın uçuş yazılım programını değiştirebilirsiniz. Yani şey neydi o ya? 3 çeşit uçuş kontrol programı var. Onları değiştirebilirsiniz. İsmini şimdi hatırlamıyorum. Sonradan merak edenler olursa yoruma yazar. Ben de oradan cevap veririm. Şu kısma GPS bağlantısı yapabiliyorsunuz. Şu kısma da GPS bağlantısı yapabiliyorsunuz. Direkt lehim yapmadan. Kartın arka yüzünü göstereyim. Şuraya ufak bir SD kart, yani hafıza kartı takıp da gezdiğiniz bölgenin haritasını çıkartma şansınız var. Yani gayet güzel, kapsamlı bir kart. Şurada da belirttiği gibi isimleri yazıyor zaten. İşte 5 volt yazan yerlere 5 voltu, buzzer bağlayabiliyorsunuz, LED bağlayabiliyorsunuz. Ben LED bağladım zaten benim drone'a. Şöyle göstereyim. Arkasında hem buzzer hem de LED var. 8'li. Hani gayet de güzel ışık veriyor. Renkli renkli. Bir de bunları sticklere de ayarlayabiliyorsunuz. Güç verdiğiniz zaman farklı renk yansın, sola dönsün, sola dönerken, sağa dönerken, geri gelirken, işte ileri eğim, geri stick, sağ stick, sola stick, bunlarda hep farklı ışıklar yakabiliyorsunuz. Artı kumandanızın her düğmesine, hani şöyle göstereyim kumanda üzerinden. Kalkış yaparken farklı renkler yanabiliyor. Sola dönüşlerde, sağa dönüşlerde. Ondan sonra sağ stick, sol stick, yukarı stick, aşağı stick. Ondan sonra arm olurken, yani drone çalıştırırken, ondan sonra GPS bağlarken, ben GPS <laughs> bağlamıştım buna. Sonradan söktüm arkadaşlar. Return to home, yani eve geri dön modunu bir türlü ayarlayamadım. Her şeyini kurmuştum. Kurduğum halde drone havadayken eve dön komutunu veriyorum. Eve dönmüyor. Yukarıya doğru kalkış yapıyor kendi kafasına göre. Hani biraz daha uğraşmak, ayar yapılması gerekiyordu. Ben uğraşmadım açıkçası.
Ben şu uçuş kontrol kartını satacağım. Bir tane ufak PDB var. Onu da satacağım. Ondan sonra fazladan pervanelerim var. Pervaneleri de satacağım. İsteyen olursa. Evet. Bataryaların dolumuna başlayalım. Bataryalarımı çoklu olarak bağladım. Şu şekilde. İkisini aynı anda şarj edeceğim. Onun için de 4 amper vereceğim. 4 hücreli bataryalar. Evet. Başladık. Evet, şu anda 3.3 amperle başladı. Bataryalarımız 3.84. Bunlar şimdi artışa geçiyor. Yani bir saat falan sürer. Ben videoyu burada kesiyorum. Dolduktan sonra çılgın deneylerimizi yapacağız. Yaptıktan sonra pilleri tekrardan saklama moduna, yani storage moduna alacağım. Ve drone'u tekrar rafa kaldıracağım. Şu koronavirüsü de gitse dışarı çıkıp uçacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.